yirmi dördüncü şampiyonluğumuzu kutladık. Tüm Türkiye'ye en büyük takımı gösterdik. Avrupa'nın da Türkiye'nin de en büyük takımı Galatasaray. Her zaman.
Çok mutluyuz. Tebrikler Galatasaray.
Müsait değiliz.
Köpeğim Galatasaraylı. Balkonda inletti ortalığı, onun için çıktık. <laughs> Buradayız. Teşekkürler.
Bir türlü Ali Koç'u değiştirmeyen Fenerbahçe taraftarına ders vermekten bıktık. Yeni başkandan rica ediyoruz rakipten. Lütfen, sıkıldık ya.
Çok mutluyum yani gerçekten hak ediyorduk. Bayağıdır da maçları takip ediyorum. Yani hakkımızı gerçekten çok mutluyum.
Vallahi şampiyon Cimbom. Bu, biz bu ligin seferiyiz. En büyük Cimbom.
Şampiyonuz şampiyon. Kadıköy nasıl seviniyor?
Şampiyon en büyüğüz, en büyüğüz.
Aşkın olayım.
Tek gerçek var, gerçeği de Galatasaray yazıyor.
Bir gecelik sevincinizi on hasretlik.
Fenerbahçe bir on yıl daha böyle devam eder.
Aşkın olayım Mauro Icardi.
Tutsak yüreği.
Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep. Buralar sayende yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Kimseye bir şey olmadan güzelce bir kutlamamızı yapalım. Sabaha kadar sevinelim. Hayırlı uğurlu olsun Galatasaray camiası içinde.
Ay, çok mutluyuz abi. <laughs> Baş, söyleyecek başka bir şey yok. Bak ona sor. O daha mutlu.
Ee, Fener ağlamasın.
Geçen hafta Arena'da şampiyonluğu kutlayamadık. Ama bugün Konya'da hem Ali Koç'u yendik, hem Konya'yı yendik, hem bütün herkesi yendik. Başka bir şey demeyeceğim.